Hey hey, yine de hey hey. Al bayraklar altında kara bir kartal gibi yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde, aklın gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan, Türk'ün bir karış toprak parçası için destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktım toprağın üstüne, sarı kurşunla birini, çıktı karşıma biri, çıktıkça çektim tetiği, Bismillahlarla beraber vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı Bismillah? Bu kaçıncı ölüdür? Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler namus günüdür. Vurun Antepliler şeref günüdür. Ben Antepliyim, şairim ağam, mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük.